Semra Karabaş, artık dokuz günlük tatil sona erdi. Yaklaşık on dokuz milyon öğrenci yeniden ders başı yaptı. Tabii öğrencilerin kimi bu tatil sürecinde çalıştı, kimi ise ailesiyle vakit geçirdi, oyunlar oynadı. dokuz günlük tatil aslında olabildiğince verimli bir şekilde geçirmeye çalıştılar ve bugün de işte tekrar ders başı yaptılar. Yunus Emre, sen neler yaptın tatilde?
Klasik tatil günleri, ders, bir yandan müzik, oyunlar. Yani, evet.
Kitap okudun mu? Kaç tane kitap okudun?
İki tane ya da bir tane bitirdim.
Bugün nasıl hissediyorsun peki? Okul açıldı tekrar.
Bir heyecanlı bir üzgünüm yani.
Niye üzgünsün?
Yani üzgünlük tarafı rahatlıktı yani. Ama okullar açıldıktan sonra kurallı olmaya başlıyoruz yine.
Sana da teşekkür ederiz. Senin adını öğrenebilir miyiz?
Begüm.
Begüm, sen neler yaptın bu tatil sürecinde?
Ee, kitap okudum. Böyle dinlendim bayağı, okuldan yorulmuştum. Ee, sonra kuzenlerim geldi, oyun oynadık onlarla birlikte. Ve güzel, dinlendirici geçti. Şimdi okul açıldı, mutluyum ben <laughs> okuldan.
Kaç tane kitap okudun?
Bir iki tane falan okudum galiba. Tam hatırlamıyorum.
Peki bugün nasıl hissediyorsun?
<laughs> Bugün kendimi mutlu ve heyecanlı hissediyorum.
Arkadaşların, öğretmenlerini özlemiş misin?
Evet, çok özledim.
Senin adını öğrenebilir miyiz?
Eslem.
Eslem, sen neler yaptın?
Yani klasik kitap okudum. Ailemle vakit geçirdim. Birazcık çalıştım yani okullara.
Gezdin mi peki?
Yani çok değil. <laughs> Gezmedim yani.
Sen kaç kitap okudun?
İki tane kitap okudum.
Peki bugün nasıl hissediyorsun? Şimdi tekrar arkadaşlarınla buluştun, öğretmenlerinle birliktesin.
Vallahi çok özlemişim okulumu. Heyecanlıyım biraz.
Sonunda teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi öğrenciler aslında heyecanlılar. Kimi kitap okumuş, kimi ailesiyle vakit geçirmiş. on iki Eylül'de iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı başlamıştı ve on dört Kasım itibarıyla da ilk ara tatili öğrenciler yaptı. Bugün tekrar ders başı yaptılar. İkinci ara tatil ise on yedi Nisan tarihinde başlayacak. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı on altı Haziran'da sona erecek.